Son dönemin en çok konuşulan dizilerinden biri olan KanÇiçekleri, sadece hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla değil, aynı zamanda kamera arkası görüntüleriyle de büyük bir ilgi topluyor. Dizinin setteki eğlenceli ve samimi anları, izleyiciler tarafından kısa sürede beğeniyle karşılandı. Kamera arkası videoları, sosyal medyada hızla yayılarak dizinin hayranları arasında büyük bir heyecan yarattı. Bu görüntüler, izleyicilere dizinin sadece ekrandaki performanslardan ibaret olmadığını, oyuncuların setteki uyumlu ve keyifli ortamını da gözler önüne seriyor. Yapımcılar, kamera arkası paylaşımlarıyla KanÇiçekleri izleyicilerinin diziyi daha yakından tanımalarını sağlıyor. Oyuncuların sette yaşadığı eğlenceli anlar, birbirlerine olan destekleri ve samimi ilişkileri, hayranların diziyi daha da sevmesine neden oluyor. Peki, bu kamera arkası görüntülerinde neler var? Setin en komik anları, oyuncuların birbirleriyle olan tatlı çekişmeleri ve tabii ki her şeyin arkasındaki zorluklar. Bu paylaşımlar, izleyicilere dizinin atmosferini daha derinden hissettirmeyi amaçlıyor. Eğer siz de KanÇiçekleri dizisinin perde arkasını görmek ve oyuncuların setteki enerjisini keşfetmek istiyorsanız, bu videoları kaçırmamanızı tavsiye ederiz.